Ege TV'den iyi günler değerli izleyiciler. Ekonominin Rengi programıyla tekrar birlikteyiz. Bendeniz Zafer Özcivan. Dün ve bir önceki gün ele aldığımız konular, yani Trump vergilerine devam edelim istiyorum bugün de. Çünkü bunun yankıları dünya ekonomisini etkiliyor. Dünya pazarlarındaki gelişmeleri bundan sonra son derece önem kazanıyor. Bunları takip etmek zorundayız. Şimdi dün Avrupa Birliği ülkelerinin tepkisini ele almıştık. Bugün de ABD borsalarının etkisini ele alalım. Bu Trump vergi kararlarını. Şimdi Trump'ın ABD'nin 180'den fazla ülke ve bölgeden ithal ettiği ürünlere %10 ile %50 arasında değişen oranlarda gümrük vergisi getireceğini açıklamasının ardından küresel piyasalarda sert düşüşler yaşanmaya devam ediyor. Bunlar tabii borsaları da etkiliyor. ABD borsasını da etkiliyor. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Çin'in ABD Başkanı Donald Trump'ın ticaret savaşını tırmandıran gümrük vergilerindeki büyük artışa karşılık vermesinin ardından Çin tabii boş durmadı, buna karşılık verdi. O da ABD ülkelerinden yapılan ithalata %34 vergi koydu. Karşılık olarak tabii. Bunu daha sonra ele alırız. Bunların ardından 3 Nisan Cuma günü dünya genelinde hisse senedi piyasaları daha da düşüşe geçti. Şimdi Trump iktidara gelmeden önce, başkan seçilmeden önce tabii verdiği vaatlerin arasında büyük iş adamlarının menfaatine olacak bir takım gelişmeleri açıklayacağını, bunları bir anlamda koruyacağını dile getirmişti. Ama şimdi tam tersi yaptı ve ABD borsalarında düşüş devam ediyor. Başta Elon Musk'ı yanına aldı biliyorsunuz. Dünyanın en zengin kişilerinden. Bu Tesla otomobilinin sahibi. O da boykot yüzünden biliyorsunuz Tesla otomobilin satışları %13 civarında düşmüş durumda. Ve büyük şirketlerin, teknoloji şirketlerinin kayıpları da büyüyor tabii bu arada. Bütün ABD'deki, dünya ABD'deki değil, bütün dünya zenginlerinin servetleri de birer birer erimeye başlıyor. Bir takım erimeler yaşanıyor. Bunları ayrı bir programda ele alırız. Konuşacak çok şey var ama zamanı iyi kullanmak adına aldığım notlardan yürüyelim. Euroanalist dergisinden aldım bu notları. Hisse senedi piyasaları daha da düşüşe geçti. Çin, ABD'nin gümrük vergilerine verdiği yanıt dünya piyasalarında kayıpların hızlanmasına neden oldu. Şimdi en büyük ekonomi biliyorsunuz Amerika'yla, dünyanın en büyük ekonomisi Amerika ile Çin. Amerika bu vergileri koyunca Çin de boş durmadı. O da ABD ürünlerine ithal vergisi koydu. %34 oranında, aynı oranda yani. Bunun etkileri borsaların düşmesine neden oldu.
Pekin'deki Ticaret Bakanlığı, yani Çin'in Pekin biliyorsunuz Çin'in başkenti, Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'den ithalatı uyguladığı %34 gümrük vergisine 10 Nisan'dan itibaren tüm ABD ürünlerinin ithalata uygulayacağı kendi %34 gümrük vergisiyle karşılık vereceğini açıkladı ve açıkladı. ABD ve Çin dünyanın en büyük iki ekonomisi biliyorsunuz. Dediğim gibi %34 ABD gümrük vergisi uygulamaya koydu Çin'e. Çin de buna karşılık aynı oranda cevap vermiş oldu. Alman haber ajansı DPA'nın haberine göre 1000 puandan fazla ya da %5'lik bir düşüşle 20.590 puana gerileyen Almanya'nın önde gelen endeksi haftalık kaybını yaklaşık %8'e çıkardı. Alman borsaları yani %8 oranında çakılmış, düşmüş. Bizde de oldu biliyorsunuz 19 Mart olaylarında. Ama biz toparlayacağımızı düşünüyorum. Enflasyon oranlarını falan bir ayrı bir programda ele alabiliriz. Biliyorsunuz Mart enflasyonu açıklandı. Şubat'la aşağı yukarı 0,90 falan düşük çıktı. Yani direnç çıktı. Onu zamanı iyi kullanmak adına bugün değil başka bir gün konuşabiliriz. Yani konumuza dönecek olursak alınan bu vergi önlemleri, Amerika'nın koyduğu vergi tarifeleri Almanya'daki borsayı %8 olarak bir kayıp yaşanmasına sebep olmuş. Steinberg EG'de sermaye piyasasının uzmanı olan Tim Onster bunun mevcut yükselme volatilitenin simgesi olduğunu söyledi. Avrupa hisse senetleri günün en büyük kayıplarından bazılarında yaşandı ve endeksler yaklaşık %5 değer kaybetti. Ham petrol fiyatı 2021'den bu yana en düşük seviyesine geriledi. Şimdi bu uygulanan vergi oranları sadece borsayı değil petrol fiyatlarını da etkiledi. Ham petrol, Brent petrol fiyatı 65 dolara kadar geriledi. Biliyorsunuz bizde bir zam yapılacaktı. O zaman geri almasının nedeni de petrol fiyatlarında düşme olduğu için petrol akaryakıt fiyatlarının zam geri alındı ve zam uygulanmadı bizde de. En büyük İspanyol borsası olan IBEX 35 3 Nisan Cuma günü yaklaşık %5'lik bir düşüş yaşadı. İspanya'da da bu düşüş yaşanmış. ABD Çin öncülüğündeki gümrük vergisi savaşında önemli bir darbe vurduğunu, IBEX 35 işlemlerin orta bölümünde düşüşe geçerek 12.500 puana kadar gerilemiş. İspanya'da tabii bu borsadaki düşüş yaşanmış. Sadece Almanya'da değil. Daha diğer ülkelerde de teker teker açıklamaya çalışacağım.
Çarşamba gecesi, geçtiğimiz çarşamba gecesi yani 2 Nisan'da, 1 Nisan'da açıklanan gümrük vergilerinin etkisini en iyi şekilde anlatmayı başaran İspanyol seçici endeksi %1.2'lik bir düşüş kaydederek ortalama %3'lük bir düşüş gösteren Avrupalı muadillerine kıyasla nispeten daha az bir düşüş gösterdi. İspanyol piyasası, İspanyol borsası bu düşüşlerden en az kaybını olan ülkelerden bir tanesiymiş. Gelelim Fransa'ya. Fransa'da da benzer şekilde darbe aldı ve en büyük pazar olan CAC 44.3 düşerek Avrupa hisselerinde son yılların en büyük haftalık kaybını yaşadı diyor. %4.3 büyük bir oran tabii. Fransız borsası da bu kadar etkilenmiş. Fransa Cumhurbaşkanı Macron tüm Fransız şirketlerini ABD'de planladıkları yatırımları durdurmaya çağırmış. Şimdi bu da bir karşı bir önlem. Biliyorsunuz Fransa'nın Almanya'da da yatırımları var, üretim üsleri var. Bu yatırımların durdurulması çağrısında bulunmuş Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron. Tabii haklıdır. Kendi ülkesinde yatırım yapılmasını ister. Belki başka ülkede yatırım yapılmasını ister. Bir takım ekonomik nedenlerden dolayı buna örnek olarak bizim üreticilerin özellikle tekstilde Mısır'a gitmeleri, 100 bin kişinin istihdamını oraya götürmeleri söylenebilir. Ülkemizdeki ekonomik koşulların günden güne ağırlaşması veya ne bileyim bir takım göstergelerden dolayı ülkemizde değil Mısır'a taşıdılar. Fransa Cumhurbaşkanı da Amerika'ya yapan yatırım yapmayın diyor ama Fransa'ya yatırım yapın da demiyor. Başka ülkelerde kayabilir bu yatırımlar. Avrupa'nın tepkisine öncülük eden Fransa Cumhurbaşkanı Macron tüm Fransız şirketlerini ABD'de planladıkları yaptırımı durdurmaya çağırmış. Yani bu önemli bir çağrı. Amerika'ya bundan sonra yatırım yapmayın, ülkemizde yapın veya başka ülkelerde yapın diyor. Almanya Ekonomi Bakanı Vekili Robert Habeck de aynı yönde bir açıklama yaparak Avrupa'nın birlikte hareket etmesi halinde Trump'ın baskı altına boyun eğeceğini söylemiyor. Bu önemli. Şimdi bütün ülkeler aynı tepkiyi gösterirse veya benzer tepkiler gösterirse Trump bu açıkladığı vergilerde değişiklik yaparak bu ülkelerin menfaatlerini koruyacak şekilde bir düzenleme yapacağı ümidi doğuyor burada. Ama bütün ülkelerin Amerika'daki yatırımlarını durdurması çağrısında bulunuyorlar veya benzer yöntemlerin başka ülkeler tarafından da uygulanması koşuluyla. Fransa Maliye Bakanı Eric Lombard ise Washington'un gümrük vergilerine karşı kısasa kısas önlemler alınması konusunda uyarıda bulunarak bunun Avrupalı tüketicilere de yansıyacağını uyarısında bulunmuş. Yani kısasa kısas, onlar yaparsa biz de yaparız. Onlar %20 uygularsa biz de %20 uygularız. Ama bunun ülke ekonomilerinin büyüklüklerine göre ülkelerde farklılık gösterebilir. Ama bütün Avrupa Birliği ülkeleri bundan etkilenecektir. Dün açıklamaya çalıştığım gibi.
Avrupa Birliği Ticaretten Sorumlu Komiseri Maros Sefcovic, ABD Ticaret Bakanı Howard Lutnick ve ABD Ticaret Temsilcisi Jamieson Greer ile 2 saatlik bir görüşme gerçekleştirdiğini söylemiş. Yani bir taraftan Avrupa Birliği Amerika ile görüşmelerine başlamış. Bunun nasıl çözüleceğini, bir normal bir dengeye gelmesi gerektiğini, dünya ekonomik savaşlarının önlenmesi gerektiğini, küresel ekonomide bir takım dengelerin bozulmaması için bir takım önlemler alması gerektiği anlamında bir toplantı yapmışlar. Sefcovic sosyal medya platformu X'te yaptığı paylaşımda açık konuştum. ABD'nin gümrük vergileri zarar verici ve haksız dedi ve ekledi. AB, Avrupa Birliği anlamlı müzakerelere bağlıdır ama aynı zamanda çıkarlarımızı savunmaya da hazırdır. Biz diyor ki anlamlı müzakerelere bağlıyız ama ülkelerimize zarar verildiği zaman veya bir takım ekonomik yaptırımlar uygulandığı zaman buna sessiz kalamayız, cevap vermek zorundayız diyor. Misilleme de olabilir bu. Devam edelim. Trump'ın agresif gümrük vergisi politikanın ağırlığı Pekin'in karşılık vermesiyle daha da artarak ABD piyasalarında da büyük darbe vurdu. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde ithal ürünlerin girmesi zorlanınca ülkede pahalılık yaşanacaktır. Doların değeri de yükselecektir. Bu bize de yansır mı yansımaz mı önümüzdeki süreçte belli olacak. Ama bizi ilgilendiren kendimiz, dünkü programda açıkladığım gibi Amerika'da enflasyon yükselmiş, bizi de pek ilgilendirmiyor. Ama şu açıdan ilgilendirebilir. Tasarruf sahipleri dolara olan talebi arttıracağı için arz talep kanunu nedeniyle doların değeri yükselebilir. Bu da bize yansıyabilir. Standard Poor's devam ediyorum. Standard Poor's 500 322.44 puan düşerek 5074.08 nokta gerilemiş. Yaklaşık %6 haftayı Covid-19 pandemisinin küresel ekonomi sarstığı Mart 2020'den bu yana rekor düşüş seviyesinden kapattı diyor. Standard Poor's biliyorsunuz bir uluslararası denetim şirketi. Covid-19 pandemisinin yaşandığı 2020 Mart'ından bu yana en büyük kaybı yaşamış. Dow Jones Endüstriyel Ortalaması da borsa 2230 puan ya da %5,5 düşerken Nasdaq Bileşik %5,8 gerileyerek Aralık ayının kırdığı rekorun %20'den fazla altına indi. Bu borsaları, dünya borsalarını olumsuz yönde etkilediğini tabii açıklamalardan da biliyorsunuz. Bunlar hep zarar verici olaylar. Bunun mutlaka bir anlaşma çerçevesinde çözüm aranması gerekir. Avrupa Birliği de bunu yapmaya çalışıyor zaten. İnşallah iyi bir sonuç alır. Biz de rahatlarız.
Şimdiye kadar ticaret savaşından finans piyasalarında kazananlar olsa da çok az oldu. Ve Standard Poor's 500 endeksindeki 5 şirketin 14'ü hariç hepsinin hisse senetleri Cuma günü düştü. Geçtiğimiz Cuma günü, yani 3 Nisan Cuma günü, Amerika'ya 3 Nisan Cuma günü bu kararın açıklanmasından sonra bütün hisse senetleri piyasaları alt üst olmuş. Hepsi değer kaybetmiş. Bu da ekonomik açıdan ele alındığında iyi bir gelişme olmadığı açıktır. Şimdi ham petrol fiyatına gelelim. Bu tabii alınan kararlar ham petrol fiyatını da etkiledi. 2020'den bu yana, <clears throat> 2021'den bu yana en düşük seviyesine geriledi. Bakır gibi ekonomik büyümenin diğer temel yapı taşları da ticaret savaşının küresel ekonomiyi zayıflatacağı endişesiyle fiyatların düştüğünü görüyoruz. Ham petrol fiyatları bildiğiniz gibi düşüyor. Brent petrol 65 dolara kadar düştü, yanlış hatırlamıyorsam 72 dolardan. Bakır da tabii önemli bir ürün. Onun fiyatlarında düşmüş. Trump bu konuda karışık sinyaller vermiş. 3 Nisan Cuma günü Vietnam'da ABD ile bir anlaşma yapabilirsek gümrük vergilerini sıfıra indirmek istediğini söylemiş. Yani gümrük vergilerini de sıfıra indirecek bu petrol midir nedir bunu açıklık getirmemiş. Onun için bir yorum yapamayacağım. Ayrıca Çin'in misilleme yapmasını eleştirerek Truth Sosyal platformunda Çin yanlış yaptı. Paniklediler. Yapmayacakları tek şey yaptılar anlamında bir ifade kullanmış. Çin'in bu karşılık vermesini tabii tedirgin olmuş gibi gözüküyor Trump. Aynı oranda biliyorsunuz %34 oranında ABD'nin gümrük tarifelerini değiştirmesine karşılık Çin de ABD ürünlerine ithalatta %34 oranında vergi koymuştu. Trump'ın bu hoşuna gitmemiş. Tabii hoşuna gitmez. Çünkü Çin'den önemli bir ithalatı söz konusu. Çin'e önemli bir ihracatı söz konusu. Bunun düşeceği olayı var. Dış ticaret açığını kapatacağım derken daha da büyümesi söz konusu olabilir. Trump gene devam edelim. Amerikalıların gümrük vergileri nedeniyle biraz acı hissedebileceğini ancak daha fazla imalat işinin ABD'ye geri dönmesi de dahil olmak üzere uzun vadeli hedeflerin buna değeceğini söylemiş. Daha önce de bahsettiğim gibi amaç dışarıdan gelen ürünlerin, Amerika için konuşuyorum, dışarıdan gelen ürünlerin Amerika'nın içinde yapılması, yerli üretime ağırlık verilmesi ve ithalatın kısıtlanması şeklinde amaç belirtilmiş burada bu vergilerin konmasında. Ancak Amerikan halkının da bundan etkileneceği, bir müddet pahalılık yaşayacağı, yani enflasyonun yükseleceği bir durum var. Tabii Powell'ın açıklamaları da önemli. Amerikan Merkez Bankası Fed bu durumda ne yapacak? Onu da beklemek zorundayız. Faiz yükseltimine gidebilir, doların yükselmesini önlemek için gibi gibi bir takım ekonomik olaylar dünya genelinde yaşanacak gibi gözüküyor. Önümüzdeki günler bunları açıkça gösterecek. Biz bunları izlemeye devam edeceğiz ve günü geldiğinde sizlerle paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdi 2 Nisan Perşembe günü küresel gümrük vergisi açıklamalarının ardından borsaların düşmeye başlamasından kısa bir süre sonra Trump durumu ABD ekonomisinin hasta olduğu tıbbi bir operasyona benzeterek işlerin iyileşmeye başlamadan önce daha da kötüye gideceğini ima etmiş. Şimdi diyor ki Trump, tamam diyor, belki önce bir sıkıntı yaşayabiliriz Amerikan halkı olarak ama önümüzdeki süreçte, ilerleyen dönemde zamana bağlı olarak üretim güçlerinin ülkemize dönmesiyle birlikte bir rahatlama yaşayacağız. Fiyatlar düşecek, arz fazlası oluşacak ve normal seviyeye halkın refah düzeyinin yükseleceğini söylüyor. Tabii bu ne kadar gerçekçi olacak, ne kadarı gerçekleşecek, yüzde kaç oranla belirginleşecek. Bunu önümüzdeki süreçte zaman içinde göreceğiz ve takip edeceğiz. Sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bugün de programımızın sonuna geldik. Sağlıcakla kalın, Ege TV'de kalın değerli izleyiciler.